Sabahattin ne var ne yok?
İyiyim başkanım.
Ne yapıyorsun?
Çalışıyoruz. Devam çalışıyoruz.
Nerede çalışıyorsun?
Şantiyedeyim.
Ne iş yapıyorsun şimdi şantiye?
Şoförlük.
Var mı şey? İş güç.
Şu an yok. İşte belediyeden başka yok.
Evet.
İşte dükkanları kapattık. Size söz verdiğimiz gibi.
Sabahattin, bir ihaleye sen giriyorsun sağa sola. Ya belediyede çalışırken giriyorsun. Herkes şunu söylüyor bana. Senin adamını sen mi sokuyorsun bizim karşımıza diyorlar.
Ne alakası var başkanım?
Ben de öyle diyorum. Sen belediye çalışırken bunlara şey giremezsin orada.
Vallahi herkes ekmeğinin peşinde başkanım.
Yanlış görüşler. Belediye çalışır, belediyenin ihalesi girilmez.
Niçin başkanım?
O zaman senin bizim kodladığımız, senin yaptığın vesaire falan düşünecek insanlar. Ya belediyeden ayrıl, ya bu işlere devam et. Böyle olmaz.
Şimdi yani belediye çalışırken ihale
Girilmez. Belediyenin ihalelerine girilmez. Hukuken bir sıkıntı yok ama ben bunda sıkıntı görelim.
kanunsal kanun...
Çünkü benim çalışanım buraya belediyenin ihalene girdiğinde bu şu algılanır. Belediyenin elemanları her türlü işi yapıyor. Kamuoyu böyle anlaşılır. Ben kimseye böyle bir ihale vermem. Hem belediyenin elemanı olacak hem belediyenin ihalesini alacak. Bu doğru olmaz.
Ya başkanım biz de niye giriyoruz?
Bu böyle olmaz Sabahattin. Bak ben şu ana kadar sesimi çıkartmadım. Şu oldu bu oldu. Hiç umurumda değil. İlgilenmem ben bu işlerle. Ama sen hem belediye çalışacaksın hem belediyenin ihalelerini alacaksın. Bu doğru olmaz.
Ben almadım ki ihale başkanım.
Sen giriyorsun.
Herkes giriyor tek başkanım. Ben değil ki yani.
Ya sen belediyenin çalışansın. Sen ne işin var bu işlerde? Sen git işine bak. Sen belediye çalışan bir adamsın. Sen bu işlerde ne işin var? Git maaşına bak. İşini düzgün yap.
Benim işimde bir sıkıntım yok başkanım. Ben para yetmediği için yani onun için başka bir şey değil.
Sabahattin bu böyle olmaz. Bu böyle olmaz. Ya belediyeden ayrıl, o işleri takip edeceksen belediyeden ayrıl kardeşim. Belediyenin hiçbir adamını ben böyle bir işe sokmam. Sokmadım da bundan önce.
Ya başkan bu size mi yani?
Sabahattin bu böyle olmaz. Ben sana net söylüyorum bak. Zannediyorum anladın ne demek istediğimi. Ya belediyeden ayrıl, bu işe takip et. Eğer bu işe takip edeceksen belediyede çalışman doğru değil. Dışarıdan bu böyle görünmüyor. Bu farklı görünüyor dışarıdan. Oldu mu? Öğleden sonra bana haber ver. Devam edeceksen ondan sonra da farklı işlere bakalım.
Tamam başkanım ben istifa edeceğim.
Tamam, süper.
Pazartesinden itibaren ya da şimdi derseniz.
Şimdi yazdı bekle.
Tamam.
Ezan mı okunuyor?